Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda adadan ektiğimiz bitkiler ile şöyle elimde dört yüz kırk sekiz adet parlak yapraklı kara kafes var. Bundan bin tane aldım. Yani sayı olarak almadım. İksir yapacağız. Ee, şu ana kadar tabi hepsi açık değil iksirimiz. Gördüğünüz gibi bir tane iksir yaptığımızda bize beş tane veriyormuş. Yani bunda sekiz mantara beş tane pot veriyor. Biz ne yapabiliyormuşuz? Şöyle bakalım. üç seviye devleştirme iksiri yapabiliyormuşuz. Ama şunlar, bunlar para etmiyor. Biz şu zehirden yapacağız. Zehir iksirinden. Şu an beş tanesi için sekiz tane dişi kabalak, dört tane de parlak yapraklı kara kafes istiyormuş. Şu an bizim üzerimizde olanlarla beş yüz altmış adet toplam yapabiliyormuşuz. Yani aslında yüz altmış adet yapıyoruz üstümüzdekilerle. Ancak bir tanesi yaptığımızda bize x beş verdiği için hani bire beş veriyor. O yüzden toplam bunlarla beş yüz altmış tane yapabiliyoruz. Tabi şu anlık bunlar böyle. Tabi kaynak geri dönüş oranı var. Şu an odağımız olmadığı için kullanmıyoruz ama kullanırsak da bu yüzde on beş değil, daha fazla bize geri dönüş yapabilir. Ne oldu? Evet, bir şey olmadı. Şimdi beş yüz altmış tane bir basalım. Bakalım bize kaç tane geri dönecek. Ya da şöyle de bir hesap yapalım. Şu neymiş? Bu para etmiyor zaten. Üzerimizde total altı yüz elli iki K'lık bir malzeme var. Şöyle bunlar altı yüz elli iki K yapıyormuş. Biz zanaatımızı yapalım. elli dört K'da bizden para kesiyor. Bakalım kaç tane yapacak. Şu an simyacımız yirmi sekiz oldu. otuz olur büyük ihtimal. Zehirli iksir yapıcısı şu an bir seviye olmuş. O otuz dedik, otuz iki olduk. Evet. beş yüz altmış tane yaptık. Bize ekstradan iki yüz tane bundan döndürdü. altmış dokuz tane de bundan döndürdü. beş yüz altmış K demiştik. Bize ekstra şimdiden yüz K biz kar bıraktı. elli K'sını buraya aldı. elli K. Şimdi seksen beş tane daha ekstradan yapabiliyoruz. seksen beş taneyi daha yapalım. Evet, seksen beş taneden on beş tane daha yapabiliyoruz. Şu an başka yapamıyoruz. Parlak yapraklı kara kafesimiz yok.
Daha sonra e, şundan yapabiliriz. E, aslında en çok para şurada var. E, şu olması lazım. Evet. Görünmezlik iksiri. Bu tahmini olarak ne kadar? on dokuz yirmi K'ya falan sanırım satılıyor olması lazım. Evet, simyacımız kaç olmuş? Oo, kırk sekiz olmuş. Evet, şu anda tier altı şunları yapabiliyoruz. Burada neyimiz var? Şöyle iksirimiz, potumuz var. Bu neymiş? Hasarı yüzde on beş arttırıyormuş beş saniye boyunca. Şunları nereden buluyoruz? Onlarla yakında pek bir bilgim yok. Araştırıp bulabiliriz. Patatescine. Enerji iksiri. Bunlar para ediyor mu? Enerji kullanımı oluyor mu? Tam bilmiyorum ama olur herhalde. Çünkü bekleme dolma hızını da arttırıyormuş. Aslında bu da yapılabilir. Ama yetmiş iki tane yüksün otu istiyor. Bu da yetmiş yüksün otu istiyor. Koyun sütü istiyor ve patatescini istiyor. Patatescini yapabiliyoruz zaten. Bir taneye bir tane veriyormuş. Yani şöyle on sekiz tane patates, on sekiz tane yumurta, yetmiş iki tane yüksün otu istiyormuş. beş tane veriyor. beş tane yedi K desek otuz beş K total. İlerleyen günlerde. Evet, şimdi üzerimize bakalım. Evet, beş yüz altmış K'lık harcadık. Bize altı yüz otuz K'lık bir malzeme geldi. Ekstradan elli K'lık da buradan gitti. E, geldi. Geri dönüş olarak. Yani şöyle hesaplayabiliriz. Şu elli K'yı biz ilk basışta kullandık desek. Şunların parasını oradan çıkarsak bize altı yüz yirmi sekiz K para geldi. Yani e, tahmini olarak yaklaşık bir yüz K bir karımız oldu. Yani iyi mi kötü mü? Buna siz karar vereceksiniz. Yani tier dört bir iksir. Yani ne kadar tier dörtte ne kadar bir etkisi olur parada. Ama e, kolay satılacak bir malzeme. Şu hasar veriyor. Yani atıyorsunuz ekstradan. Hemen şöyle pazara gelelim. Şöyle yapalım. Satalım. iki K'ya tanesi iki K'ya gidiyormuş. Oo. Biraz bu sanki fazla, biraz pahalıya koymuşlar sanırım. Hiç bizim hesapladığımız gibi değil. Tabi alım oranından hesaplıyorlar. Şöyle yaptığımızda fiyat iki katına çıktı. Gördüğünüz gibi bir nokta iki M etti. Hemen koyalım.
Come again.
Bakalım nasıl satılacak.
Evet, bir sonraki iksir yemek yapımı videolarında tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle seviyelerimizi de gösterelim. İksir simyacımız kırk sekiz olmuş. Yemeğimiz otuz altıda. Bitki uzmanlığımız bunu doksan üç olmuş. Şu gül perçemini açıp bundan sonra, e, şöyle artık bunları da basmaya başlayacağız. Yani balkabağı şu an üretimi yapıyorum. İneğimiz yok. Ekmek üretimi yapabiliriz. Un da zaten yapılıyor. Ama buradan yemek mi yoksa iksir üzerinden mi ilerleyeceğim? Onu tam bilemiyorum. İkisini de yapmaya çalışırım. Mesela odak verimlerine bonuslar mesela geliyor. Mesela sadece bir tanesine aslında odaklanmak lazım. Şimdi buna bakalım, karar vereceğiz. Bir sonraki videomuzda daha farklı cin yapımını gösterebiliriz. Cin, patates cini ile mesela ne yapabiliriz? Şu pot yapımı mesela pot yedi K'ymış. Bizim yaptığımız neredeydi? Biz şundan yaptık. Az malzeme istiyordu. Burada dokuz yüz K diyor ama satarken bin dokuz yüze sattık. Bu da aynı şekilde ama bu pot tier altı bir pot iyileştirmek istiyor. Ama bunun fiyatı pek değişmez. Bu fiyattadır büyük ihtimal. Yani pot satılabilir. Yine bu tier altının zehir iksiri satılabilir. Daha bakalım tier altı zehir iksiri ne kadarmış. İyileştirme ve zehire bakalım.
Don't be shy.
İyileştirme diyelim. Kademe altı diyelim. Doğu dokuz K'ya satılıyormuş. Zehire bakalım. Zehir iksiri de yedi K'ya satılıyormuş. Şöyle yirmi dört, on iki, on iki, altı istiyor. İyileştirmede ne istiyormuş? İyileştirmede on sekiz tane, on sekiz, yetmiş iki tane. Evet.
Got everything?
Duruma göre şu anlık kazancımız şu şekilde.
Want to trade?
Şunu silelim. Şu an pazarımızda malzemelerimiz var mı bakalım. Şöyle en yüksek diyelim. En yüksek şunu koymuşuz. Pazarda bir şeyimiz yok. Şuraya koyduk. beş yüz altmış bir tane koymuşuz. bin dokuz yüz doksan beş K. Bakalım zehir. Pazarda bizimki. Evet. Gördüğünüz gibi fiyatlar böyle. Hani fazla yüksek üretim yapanlar bin dokuz yüz doksan dokuz şöyle koymuş. Yani fiyatlar şu an bu şekilde.
Satisfied?
Ekstradan bize yüz tane bundan geri dönüş oldu. Yani sekiz yüz tane kullanmış olduk. altı yüz küsür iksir yaptık. Ada rehberi de çekebiliriz. Ee, neyi çekmek istiyorsak onu bildirebilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.